Erke Tümer hoş geldin.
Hoş bulduk Musa Mutlu.
Süper Lig'de ve dünya futbolunda, hatta spor dünyasında bir haftayı geride bıraktık. Süper Lig'de başlayalım. Haftanın karşılaşması Kadıköy'de oynandı. Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi. Gece ile gündüz kadar bir fark vardı ilk yarısı ile ikinci yarısı arasında. İkinci yarı başında Talisca hamlesi oyunu ve gidişatı değiştirdi.
Sen de maçtaydın. Hepimiz gördük. İlk yarıda Sofyan Amrabat'ın yine oyunda parçalanma yarattığı ve Sofyan Amrabat'ın oyuna gereğinden fazla derinlik katmasından dolayı Trabzonspor'un Zubkov üzerinden getirdiği pozisyonlar Fenerbahçe kalesinde bayağı bir tehlike yarattı ve ilk yarıda neredeyse 5-6 tane gol pozisyonu bulmuş bir Trabzonspor'u izledik ama ikinci yarıda özellikle o savunmaya Sofyan Amrabat'ın geldiği, oyuna Talisca'nın dahil edildiği noktada oyun mesafesi daralınca Fenerbahçe hem oyunda yakalamış olduğu hırs hem de geri dönme arzusu pozisyonları da beraberinde getirdi. Brett Osayi Samuel'in pozisyonu çok tartışıldı. Ya iki gündür biz bunun üstüne radyo programlarında da çok konuşuyoruz. Bir temas var. Hala temasın yeterli olup olmadığı konusunda soru işaretleri barındırıyorum Osayi Samuel'le ilgili. Yavaşlatılmış görüntü orada bizi biraz aldatıyor gibime geliyor. Sonrasındaki hakemin Brett Osayi Samuel'e eski Ellaç tarafından yapılan harekete penaltı verdi. Çizgi üzerinde olması gereğinden dolayı penaltı doğru karar. Öncesindeki pozisyonun oluşumunu okumak hem hakem açısından hem bizler açısından biraz zor ama mücadelenin geneline bakacak olursak Mourinho ilk yarıda idefixlerinden vazgeçemeyen bir oyundaydı. İkinci yarıda idefixlerinden vazgeçti ama sonrasında yine o muhafazakar oyuna geri döndü ve anlayamıyorum bu kadar dizginlemek, bu kadar Fenerbahçe'yi oyunda tutmak neden, niçin? Buna bir çözüm üretmesi lazım. Taraftarın buna bir isyan etmesi lazım. Maalesef taraftarın da burada bir isyanı yok. O yüzden bildiğini okumaya devam ediyor Jose Mourinho. Buna sabretmek zorunda kalacak. Fakat şu an itibariyle puan farkı eridi mi? Eridi. Aradaki maç farkı bir maç mı? Bir maç. Artık Fenerbahçe burayı bekleyecek. Galatasaray'ın puan kaybını bekleyecek.
Yani aslında taraftarın da tribünün de Trabzonspor'un golü sonrası bir isyanı vardı. Fakat ikinci yarı başında golün erken gelmesi bence krizi de biraz önledi. İlk yarı özelinde bence Mert Müldür'ün performansı çok olumlu. Hani o akşam özelinde 3 oyuncu sayacaksak performansı fark yaratıyor konusunda bence Mert'e eklemek gerekir. Hem toplu oyun hem topsuz oyun. Senin bahsettiğin gibi Zubkov'un çıkışlarında sürekli atakları kesti. Djiku yer kaybettiği zaman kademeye geldi. Hücum desteği de var. Hani çok uzun zaman sonra sol bekte bir maç oynadı Mert Müldür ve taş gibi maç çıkardı bence.
Ya pozisyon bilgisi yüksek bir oyuncu olduğu için kanadı fark etmeksizin o kanadı kullanma konusunda Mert joker bir oyuncu. Hem milli takım açısından hem Fenerbahçe açısından çok büyük bir avantaj ama burada Fenerbahçe'nin yeni bak aynı yere dönmekten çok sıkıldım ama sen Djiku'nun yer kayıplarından bahsettin. Djiku'nun iki tane kontrolsüz hareketinde orta alanda topun nerede kaybedildiği ve o top kaybedildikten sonra özellikle sarı kart Kayarak biçmeye geldiği pozisyonda Sofyan Amrabat'ın bulunduğu açıya bir daha bir geniş açıdan bakarlarsa izleyenler ne anlatmak isteyeceğimizi anlarlar. Djiku'nun da oyun içinde bu kadar dağınık görünmesinin sebebi önünde oynayan oyuncular ki sen iyi taraftan bahsettin, ben de kötü taraftan bahsedeyim. Edin Dzeko'nun ayaklarında güç kalmadığını bir kere daha gördük. Fred'in bu mesafelerde oyun oynandığı zaman Szymański ile beraber 2-8 kullanılamadığını gördük. Bu oyunun içerisinde yine bu şekilde oynama arzusunun stoperlerden bir tanesini çok fazla hamleye çıkardığı için kart görme riskini yukarıya taşıdığını gördük. Yani arka arkaya sayabileceğimiz çok fazla problemi ortaya çıkardı. Bir olumlu nokta şurası belki de. Talisca'nın sorumluluk alıp 15 milyon euronun altını dolduracak bir büyük maç performansı izledik ama burada da işte bir parantez var. Sen de maçtaydın. Ben de televizyondan maçı izledim. Soğuktu gitmedim. İyi ki gitmemişim. Mendy'nin maç içerisindeki tercihleri de burada Talisca'nın attığı gollerde bir ön ayak oldu veya Skriniar'ın pozisyonunun geliştiği anda oradaki saha diziliminde yine Mendy'nin ve Trabzonspor savunmasının problemi vardı.
Doğru.
Fatih Tekke cephesine de şöyle bir parantez açalım. Üçüncü maç oldu. Son iki maçtır zaten oyun kurgusu çok zayıf, ezberi yokmuş gibi gözüküyor. Trabzonspor'da gelen gideni aratıyor mu acaba sorusu her geçen maçta biraz daha sorulur hale geldi.
Bir de Fenerbahçe için şunu ekleyebiliriz. Aslında ilk 11'deki 8 isim geçtiğimiz sezonda yine bir arada oynamış oyuncu grubu. Dörtlü formasyona geçildi ki son 8 hafta kala bu niye yapıldı? Tüm basın ekibi, ben de dahil orada bunun bir sorgulamasını yaptık zaten. Aslında bir oyun ezberi oturdu diyorsun da üçlü formasyona takım artık alışmışken, antrenmanda bunun ezberi oturuyorken hani bir anda böyle bir büyük maçta dörtlü formasyonla başlamak, takımla son 2 aydır bağlantısını koparmış Saint-Maximin'i ve Osayi'yi bu derece kullanmak, nereden bakarsan bak yanlış geliyor bana.
O zaman sana şöyle bir cevap vereyim Musa. Düşman kardeşin de bunun benzerlerini yapmıyor mu? Birbirine örnek alan ama birbirlerinden taktik olarak sadece farklı gözükmeye çalışan iki tane rakibin Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini izliyoruz. Çünkü oyuncu grubunun mevcut performansını analiz etmekte ya da rakiplerin performansına göre analiz oluşturmakta takımların zayıf kaldığını görüyoruz demek ki. Burada bir eksiklik var. Ve asıl parantez açması gereken nokta Fenerbahçe'nin şurası. Kaç haftadır? Galiba 8. hafta oldu. Toplamdaki kart sayısını şu an hatırlamıyorum ama Fenerbahçe stafının gördüğü kart sayısı da bir hayli fazla. Bu da çalışılmamışlığın getirdiği sinir ve stres kırılmaları olarak yorumlanabilir.
Trabzonspor'u da şöyle hızlı bir şekilde tamamlayalım. Takım savunması konusunda şimdi Stevanovic yavaş bir oyuncu. Bir nispeten hantal. Okay'ın stoper performansı olumlu değil. Arif Boşluk bence hala lig deneyimsizliğine kurban gidiyor. Mustafa Eskihellaç beğendik, konuştuk ama o da fark yaratamadı.
Çevresi bozuk olduğu için onun da performansı düşük gözüküyor.
Keza Pedro Malheiro Maximin'i tutacağım diye garibim çok yoruldu. Zaten böyle bir beşli atı Daha erken bence yormak gerekirdi diye düşünüyorum ben.
Ya haklısın, hiç itiraz etmeyeceğim ama elinde alternatifsizlik de olduğu için bu kadarını yapabiliyor Trabzonspor'da belki de. Bir de bu açıdan bakmak lazım ama biraz daha geliştirilebilir tarafları var. Sadece ben işin hücum tarafına bakayım. Bundan sonraki süreçte Visca ile Zubkov'u aynı anda harmanlayacak bir oyun formatını nasıl bulacak Fatih Tekke ve Trabzonspor? Onu çok merak ediyorum. Çünkü sağ kanattan çizgiye inen hücumlar bu hafta, hatta kupa maçını da eklersek iki maç üst üste. Hani Galatasaray'da hep şey diyoruz ya, Barış Alper ortalar, Osimhen kafayı vurur. Biraz yavaş yavaş Trabzon'da da oyun kilitlendiğinde Zubkov getirir, Banza vurur'a dönmeye başladı. Bunun alternatifini çıkarmak için biraz daha Visca'nın ters kanatta oynadığı dönemdeki oyununun gelişmesi lazım. O da biraz Mustafa Eskihellaç'ın öne doğru hamlelenmesi, Valerio'nun biraz daha önde oynamasıyla kaynaklanabilir ama bu sefer arkada çok açık veriyorsun işte. Hani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal durumu söz konusu.
Maçı kapatmadan son soru Draguş sorusu ki 22 futbolcu arasında bence 45'in en kötü oyuncusuydu ama golü atan oyuncu da o oldu.
Golü atar.
Olmayacak galiba ya. Şenol Güneş çünkü fazla forma şansı verdi. Sene başı Abdullah Avcı oynatmaya çalıştı. Fatih Tekke deniyor acaba farklı mevkilerde kullanabilir miyim diye de. Yardımcı kanat yapıyorsun, yok. Pivot yapmaya çalışıyorsun, zaten o meziyet yok. Orta saha zaten yok. O yüzden de Draguş galiba Trabzonspor'la olmadı.
Taş yerinde ağırdır ama bu sefer taşın yeri yanlış olabilir. Sen de doğru söylüyorsun.
Devam edelim o zaman seri bir şekilde hemen diğer karşılaşmalarımıza geçişi yapalım. Kayserispor hata yapmadı. Demirspor maçını kazandı, haftayı açtı.
Ya zaten standart bir oyun oynayacaklardı. Üzerine çok tartışılacak ya da konuşulacak bir şey yok. Sadece Alper Hoca için üzülüyorum. Keşke Adana Demirspor'a gitmeden sezonu yurt dışında tamamlayıp gelecek yıl kendi projesi olan bir takımı devralıp ekonomik sıkıntısı da daha az olan bir takımla devam etseydi. Alper Hoca kariyeri açısından Türkiye'ye dönerek hata yaptı ve her hafta kendi kalitesini gösteremeden gerileyen bir teknik adam profiliyle yola devam ediyor.
Çaykur Rizespor 1, Sivasspor 1. Sivasspor 2 puan bıraktı deplasmanda ve düşme hattından uzaklaşamadı. Kayseri'nin kazanmış olduğu hafta Sivas'ın puan kaybetmesi onlar için problem. Rizespor cephesinde ise Berkay çok uzun zaman sonra skor katkısı verdi Süper Lig'de.
İlk yarıda etimizden et, gözlerimizden kan aktı diyebilirim. İki takım da çok kötü oyun ortaya koydu. İkinci yarıda da Çaykur Rizespor oyunu hareketlendirip skoru bulduktan sonra Sivasspor baskısıyla oradan gol çıkarmaya çalıştı. Ama sonra iki teknik adam da sanki düşme potasına yakın değilmişçesine iki defansif oyuncu tercihiyle değişikliklere başlayıp oyunu tamamen defansa yıkınca, ya ben o sırada başka bir kurumda başka bir yayının içerisindeydim. Özellikle Rıza Çalımbay'ın Kamara hamlesinde ya hocam ya artık burada da bir puanı düşünme. Bak Çaykur Rizespor oyun olarak düşmeye başlamış. Yüklen, beklerinden oyun kurmaya çalışırken bile sen oyuncu göstersen, gölgeni göstersen top kazanıyorsun. Niye bu kadar bir puana razısın diye sorgulamama neden oldu. Tamam, Rıza Hoca'yı severiz, sayarız. Çok kıymetlidir. Sivasspor'la da kimyası uyuşur. Muhtemelen Sivasspor'u ligde tutacaktır. Ama hocam artık kendini bir yenile ya. Artık daha cesur, daha kararlı bir şekilde oyunu oynamaya çalış. Bu kadar takım çalıştırdın. Bunca yıl Süper Lig'de görev aldın. Artık bir puanla yetinmeyeceğini, bir puanla buradan çıkamayacağını anlamış olman lazım. Bu haftanın en büyük isyanı Rıza Çalımbay'a.
Peki. Başakşehir 1, Konyaspor 0. Aslında keyifli maçtı. Pozisyonlar vardı bu arada ama
Konya keyifli kıldı diyebilir miyiz? Konya kendi ritmine Başakşehir'i uydurdu diyebilir miyiz ya da?
doğru. Uydurdu ve Muhammed Şengezer olmasa bu maç muhtemelen Konyaspor galibiyetiyle tamamlanacaktı. Tek gol penaltıdan geldi Piatek'te.
Zaten yorumu da sen yaptın. Diğer maça geçebiliriz.
Antalyaspor Samsunspor maçı. Antalyaspor kendi evinde üst üste 4. maçını kazandı ve düşme hattından uzaklaştı. Samsun tarafında atılan gol çok güzel bu arada. Yani baraj altına yatmayan oyuncuyu görünce Zeki Yavru yerden direkt dibine bıraktı. Tam dedim ki bu haftanın golü galiba. Üstüne bir şey gelmez ama gittiğim maçta Talisca golü geldi. Antalyaspor 2-1 son dakikada yine oyuna girmiş olan Adolfo Gaich gol attı.
Bir şey söyleyeceğim. Gaich'i ayrıca değerlendiririz ama Zeki'nin futbol parıltısını göstermesi hepimizin çok hoşuna gitmedi mi?
Çok hoşuma gitti benim.
Emre Belözoğlu biraz daha takımı tanıdığı için sonuç odaklı ve daha pragmatik bir oyun oynattı. Samsunspor'un da sezonun bu bölümünde tıpkı Göztepe'nin yaşamış olduğu gibi yoğun kondisyon ve o yoğun maç trafiğini kaldıramadığını gördük. Samsun biraz kondisyon olarak da oyunda yıprandı. Bir de Antalyaspor ikili mücadelelerde temas etmekten, rakibinden korkmayarak oynayınca sonucu aldı. Üzücü olaylar yaşandı Emre Belözoğlu adına. Anneannesini kaybettiği haftaki basın toplantısında kendisi de söyledi.
Tabii tabii.
Volkan Konak'la gerçekten yakın bir ilişkileri vardı. Onu ben de biliyorum. Volkan Konak'ı kaybettik bu arada. Türk milletinin başı sağ olsun. Yani bu haftada kendisini morallendirecek bu skoru almış olması Antalyaspor'u düşme potasından da tekrar orta sıra takımı haline getirdi. Antalyaspor da bundan sonra kolay kolay aşağıyı görmeyecek gibi. Ankara Gücü'nü ligde tutamayan Emre Belözoğlu galiba Antalyaspor'u ligde tutacak gibi gözüküyor.
Alanyaspor deplasmanında Bodrum FK da kazandı. Bodrum deplasmanda gol yememe serisini devam ettiriyor. Morais bambaşka bir şey yönetiyor burada. Yani futbol belki sana keyif vermiyor olabilir ama <laughs> sonuç geliyor ve takım ligde kalabilir.
Ligde kalabilir mi sence? Yoksa bizi izleyenlere ve frekansta da bunu sormuştum. Bence Bodrum ligde kaldı. Morais çok net, basit bir oyun taktiğiyle, tek hücumluk stratejilerle her maça, her rakibe farklı bir hücum setini bir kere oynayarak bazen skoru alıp yoluna devam etti. Mourinho'nun zaten biliyorsun tedrisatından çıkma bir teknik adam. Daha savunma stratejileri üzerine oyun kurgusunu organize etmiş ve ülkemizde futbol oynarken de oyunun defansif tarafında her zaman hatırlanan bir oyuncu. Gelinen noktada bu performans şaşırtıcı mı? Çok değil. Çünkü şöyle, bu kadar defans oynamaya zaten meyilli olan bir takımın tek hücumluk stratejilerle sonuca gitmesi beni şaşırtmıyor. Sadece şunu söyleyeceğim. Bu işin espri tarafı, Moraes'in saçlarını hangi estetisyen ektiyse ben de kendisiyle görüşmek istiyorum. Bana lütfen ulaşsın ama hocama da yakışmış, aldığı galibiyetleri görseliyle de taçlandırıyor.
Alanyaspor ise almış olduğu mağlubiyetle biraz kendi ayağını sıktı ve düşme hattına geriledi.
Kötü teknik adamı getiriyorsun.
Alanya yani çok ekstrem bir değişiklik yapması lazım oyunda ve gidişatta, yoksa küme düşecek.
Ya
O uyarıyı biz yapmış olalım buradan.
sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Sporting Pereira gittikten sonra kaç maç kazandı? Kaç maçta nasıl bir oyun ortaya koydu? Sporting Braga maçında berabere kaldılar sadece ki orada da Gyökeres yine gol attı. Yani bir teknik adamı getirirken hangi scouting'e dayanarak o teknik adamı alıyorsunuz, ona bakmak lazım.
Tabii.
Alanya teknik adam tercihinde çok büyük bir hata yapmış gibi gözüküyor. Bu arada dünya futbolunda bütün antrenörler için geçerli. Bazılarımız bir numara olamayız. Bazılarımız iki numara olmak için yaratılmışızdır. İki numara olduğunda da çok şey yaratabilirsin. Pereira Sporting antrenör havuzundaki en değerli antrenörlerden bir tanesiydi ama birinci adamlık başka meziyetleri beraberinde getiriyor. O liderlik mevzusu, o oyunculara oyunu doğru iletişimle aktarabilmek mevzusu herkesin yapabileceği bir şey değil. Bunu bir kez daha gördük.
Eyüpspor Hatayspor deplasmanında tek golle kazandı. Çok ekstra bir yoruma bence yapmayalım burada. Göztepe 1, Gaziantep FK 1. Güzel maçtı. Göztepe galibiyeti kaçırdı. Antep'in de yalnız hani kale performansı, Burak Bozan'ın performansı çok kıymetli. Hem penaltı çıkardı, hem Halil'in atmış olduğu golde Ederson vari bir uzun top gönderdi. Golü belki attırdı. Gaziantep FK'ya mı yazık oldu, Göztepe'ye mi diyeyim? Çünkü ikisi de çok iyi futbol oynadı bu maçta.
Ya bir tarafta 9 maçtır kazanamadığı için garip bir stresin içinde kalmış bir Göztepe var. Yani iç sahada ne kadar baskın oynasa da o maç kazanamama durumu Göztepe'yi biraz strese sokmuş. Diğer tarafta da deplasmanda kazanamayan ama oyunu gelişmiş ve gerçekten çok çalışan bir teknik adam var. Selçuk Hoca çok çalışıyor. Belli ki her rakibine çok mesai harcıyor. Bunu da dün aslında izlerken gördük. Hoş, ben maçın özetini izlemek zorundaydım. Beşiktaş maçında statta olduğum için böyle senin kadar dördül düzen bir yorumu yapamayacağım. Bence iki takım hak ettiğini aldı bu karşılaşmada. Gaziantep'te maçta bence iyi direnmiş. Yani Göztepe'ye karşı bu kadar dirençli kalabilmek de mümkün değil. Sabah radyo yayınında da söyledim. Bugün bir kez daha burada da söyleyeyim. Belki ligdeki yetenekli oyunculardan bir tanesi. Mesela sana bu soruyu sorduktan sonra şimdi aklıma geldi. Enis Bardi gibi mesela biraz daha topu kullanmayı bilen bir orta saha oyuncusu Gaziantep'in elinde olsa Gaziantep çok daha rahat Avrupa'yı zorlayabilir. Yani şu an Selçuk Hoca'ya yanındaki insanlar ve çevresindeki dostları ya bak sen düşmeye oynayan bir takımın değil, Avrupa'yı zorlayabilecek oyun fikrine sahip bir teknik adam olarak Gaziantep'i başka yere götürüyorsun hocam, buna uyan demesi gerekiyor.
Sezonu bitirirse bence büyük iş başarmış olacak zaten bu şekilde. Gidişatta belki bir yatırım gelebilir. Sene sonu, sezon başlangıcı. Son maç hafta kapanışı maçlarından bir tanesi. Yine senin de takip ettiğin maç Kasımpaşa Beşiktaş karşılaşması. Hareketli, aksiyonlu, pozisyonları fazla olan bir maç. 1-1 bitti. Tayyip Talha bir haftada iki kırmızı kart gördü.
Çok kontrolsüz geldi iki pozisyona da. Emirhan'ın sakatlığı zaten başlı başına bir orada moral bozukluğu yaratmışken ardından o kırmızı kart biraz da oyunun ne kadar kırılgan olduğunu Beşiktaş'ta gösterdi. Neden diyeceksin? Zaten Beşiktaş kırmızı kart pozisyonuna gidilene kadar ki kalesinde gördüğü pozisyonlar ve Kasımpaşa'nın özellikle o sahte dokuzlu çift santraforlu gözüken oyunu o kadar rahatsız etti ki bir de Benyones'i iç kulvarda başlatıp Rodriguez'i sol kanattan biraz daha öne doğru çıkarmak, oyunda dörtlüden üçlüye, üçlüden dörtlüye dönüşlerde Kasımpaşa Beşiktaş'ın o yumuşak ve geçirgen oyunundan dolayı istediği her şeyi çok rahat yaptı. İlk yarıda benim saydığım 4, ikinci yarıda yine benim saydığım 5 ya da 6 tane net gol pozisyonundan yararlanamadıktan sonra hani futbolun bazen de adaleti yok dediğimiz yere geldik. Bu kadar çok kaçırırsan, bu kadar çok maçı koparma şansı sana gelmişken bunları değerlendiremezsen çok basit bir hatayla puan kaybı yaşıyorsun. Kolunu bir oyuncunun fazla açması günün sonunda Salih'e penaltıyı getirdi. Yani Kasımpaşa'nın hakkı olan 3 puan 1 puan olarak Beşiktaş'ın hanesine yazıldı. Beşiktaş maalesef teknik adamın tercihleri ve bazı oyuncuların şımarıklıklarından dolayı dün akşamki karşılaşmada varlık gösteremedi. Dün tribünde biz ekranları başında sizler şunu gördü. Beşiktaş'ta net bir şekilde oyuncu grubunun maç seçtiğini ve maça göre kendini konsantre ettiğini ve maç içindeki kondisyonunu da ona göre harcadığını izliyorsunuz. Yani Masuaku 51. dakika pili bitti. Oxlade-Chamberlain ve Gedson Fernandes baktı ki önde Ciro Immobile bir şey yapmıyor. Tamam abi biz de yapmıyoruz'a geldi. Rafa Silva direkten dönen gol pozisyonu. İkinci yarının başında kaçan karşı karşıya pozisyon atamadıktan sonra abi ben her şeyi ben mi yapacağım noktasına gelip etrafına bakıp bir yardımcı rol oyuncusu aradı. İkinci yarının hemen başında sakatlık pozisyonunda hakem düdüğü çalmadan lakayt bir şekilde Muçi kaleciyi önde gördüm diye vurdu. Kaleci topu aldı. Ya o top hızlı başlasa, hakem oyunu devam ettiriyorum ben dese bir gol pozisyonu daha gelecek. Yani Ole Gunnar Solskjaer'in gerçekten uğraşması gereken çok şey var. Bir notta Burak Yılmaz'a ya kenarda bu kadar bağırmaman lazım. Montla başladın, kazakla devam ettin, tişörtle maçı bitirdin hocam. Ya gerek yok bu kadar kenarda bağırmaya. Sen oyuncu değilsin artık. Senin başka meziyetlerini burada görmemiz lazım ve ben bir ara şeyi bekledim abi. Değişiklik tabelasında Burak Yılmaz giriyor, Can Keleş çıkıyor değişikliği bekledim.
O raddeye geldi, doğru.
Çünkü Burak Hoca yani oyuncu gibi davranıyor hala kenarda.
Bir dur, bir sakin ol. Sen zaten oyunun içinden geldiğin için bazı şeyleri çok net görüyorsun. Görmen değil, doğru anlatman önemli. Senin bu kadar kenarda bağıra çağıra sesini en uçtaki oyuncuya gönderme çaban senin doğru antrenmanda anlatı gerçekleştirememeni bana anlatıyor kenarda. Lütfen bu noktalara biraz daha eğil hocam. Belki hani ben yanılacağım, sen çok iyi bir antrenörsün. Çünkü dün oynatmış olduğun oyun hakikaten Beşiktaş'a çalıştığını gösteriyor. Hamını mamını mevzusuna da hocam iyi bilenmiş. Bu sebeptendir ki galibiyete çok yakın oyun oynadı ama hamını mamını mevzusunun üstünü örtemedi.
Şunu da ekleyelim kapatmadan. Yani her oyuncunun gerçekten oynayabileceği takım farklı. Can Keleş'i gördük. Dün gayet tatlı, güzel bir maç çıkardı.
Ya Masuaku o kadar hiçbir şey yapma.
Olmadı Beşiktaş'ta.
Helva gibi önünde Masuaku'yu bulduğunda son 10 dakika ya o kadar istediğini yaptı ki sabaha kadar izlerdik.
Sen Masuaku'yu uzun konuşursun.
Bak,
Ben seni biliyorum. O yüzden <laughs> toplayalım istersen. Galatasaray haftayı bay geçti. Avrupa futbolunda ise Fransa Lig 1'de şampiyon belli. 28 hafta geride kaldı. Paris 23 galibiyet, 5 beraberlik, mağlubiyet yok ve Lig 1'de şampiyon oldu.
sezonun ilk yarısı ve bu aya kadarki gelinen bölümde hikayede Kvaratskhelia olmasaydı Dembele'yi baştan sona yazıp sezonu Dembele'ye mal edecektik. Kvaratskhelia da dahil olunca Kvara ve Dembele'nin sezonu Paris Saint-Germain'i şampiyonluğa taşıdı diyeceğimiz bir senaryoyla Lig 1'i zaten tamamladı. Orada biraz işte sabah senle de konuştuk. Ara ara Lille, ara ara Rennes, ara ara Lyon, ara ara işte Nan'ı izlemek keyifliydi ama genel hatları itibariyle Fransa Lig 1'de Paris Saint-Germain vitesi 5'e taktıktan sonra 4-5-6 atarak her rakibine karşı gövde gösterisi yaptı. Şımarık çocuklar kadrodan gönderildikten sonra tam bir takım oldu diyebiliriz Paris Saint-Germain için.
La Liga'da ise Barcelona Betis maçı 1-1 bitti. Atletico Sevilla deplasmanında kazandı. Real Madrid kendi evinde Mamardashvili'yi geçemedi. Yani Liverpool da çok doğru bir öngörüyle iyi transfer yapmış. Alisson'dan çıkarken bu adamı almak çok kıymetli.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Aslında Barcelona'nın da puan kaybettiği haftada Real Madrid'in gümbür gümbür oynamasını beklerken ben şu hissiyata kapıldım Real Madrid'le ilgili. Bizim aklımızda zaten Şampiyonlar Ligi var. Ligi ikinci bitirelim. Biz Şampiyonlar Ligi'ni bir kez daha alalım. Hazır Arsenal'de sakatlıklar bu kadar artmışken biz yolumuzu Şampiyonlar Ligi'nden bulalım diyor sanki.
İtalya'ya hazır mıyız hocam? Yani kazanan yok.
Hocam ya... <laughs> Ya şimdi toparla diye beni burada yönlendirdin.
Şimdi ben sayayım.
Neyini toparlayacağım bunun Allah aşkına? Yani hani en sona bırakmışsın en cafcaflı konuyu. 15 dakika mevzu çıkacak. Yani Inter puan kaybetmiş, Napoli puan kaybetmiş.
Şöyle toplayalım.
5. 4.
Kazanan var mı?
Bak Inter kaybetti.
Roma berabere.
Milan Fiorentina maçı 2-2 bitiyor. 3 oldu. Atalanta Lazio'yu kaybediyor 4. Roma Juventus maçı 1-1.
1-1.
Bologna Napoli 1-1. Ya bu haftanın kazananı Lazio zaten.
Ya Lazio aradaki tek galibiyeti alan ve puan kazanan takım. İlk 5'teki bütün takımlar herkes birbirine sıralamalarını ikram etti. Ya Inter Parma'nın karşısında son dakikada saç baş yoldurtuyor ve maç genelinde de aslında böyle gümbür gümbür bir oyun oynanması beklenirken vites düşürüyorsun. Diğer tarafa dönüyorsun. Ya bundan şevk alması gereken takımlar var diyorsun. Dün işte maça iyi başladı bu arada Napoli, işin esprili tarafı Anguissa'nın golünden sonra ama ikinci yarıda bir el freni, bir ne olduğunu anlayamadığımız bir durum. Sanki hani renkli televizyondan tüplü televizyona geçmişiz gibi siyah beyaz bir görüntü ve bu sefer Bologna taş gibi bir top oynuyor. Bologna diyoruz ki buradan vurup alacak ki Endo'yun golü çok güzel ama vurup geçemiyor.
Çok güzel gol.
Böyle acayip bir sıkışmışlık var İtalya Serie A'da yani. Hani Bologna'nın biraz da maçı kazanamamasının sebeplerinden bir tanesi hakikaten 4 eksikle geldiler. Yani o 4 eksikte baba eksik. O yüzden hani biraz Bologna'ya kızamıyorum ama Juventus ya abi bir Roma hiçbir şey yapmamış maçta. Bir göster kendini, bir hareketin olsun yani.
Ya kazanamadı ama bence bu hafta Fiorentina çok güzel top oynadı Milan'a karşı. Maç başlangıcı zaten taş gibiydi.
Taş gibiydi.
Moise Kean de tam olarak buradayım diyor bu takımla beraber.
Ama devamı yok işte.
İngiltere'de valla konuşabileceğimiz maç yok.
Hiçbir şey yok.
Manchester derbisi bile keyifsiz bitti zaten.
Tövbe bir es ver. Orada konuşulacak bir şey var. O da Fulham'ın Liverpool karşısında aldığı galibiyette Fulham'ın bir hücum takımı olmanın nasıl bir şey olduğunu bize gösterdi. Mümkün mertebe topu ayağında hiç gevelemeden tek top paslarını ve geniş alandaki oyuncu grubuna o driblingle değil de pasla topu ulaştırıp pozisyon bitirme noktasında acayip bir ders verdi. Arne Slot oyuna müdahale edemedi. Yani herkes şeyi bekledi. Jurgen Klopp gibi Arne Slot da maça bir yerde öyle bir dokunacak ki Liverpool'a maçı getirecek diye. Tek tek oyuncu saymayayım ama bu hafta Avrupa Liglerinin bütünlüğünde futbolunu izlemekten en çok keyif aldığım takım Fulham'dı. Maçı izlemediyseniz özetine bir daha bakın. O tek pas oyununda ne anlatmak istediğimi göreceksiniz.
Çok yakın.
Liverpool orada tuş oldu.
Zaten presi çok yakın başlatmışlardı. Konate'yi çok beğeniyoruz. Hep konuşuyoruz ama ilk kez bu kadar dağıldı.
Çünkü pas verecek alanı bulamıyorsun. Topu kaybettikten sonra da ya önünde gerçekten pire gibi çoğalan acayip bir organizma vardı.
Mesafe çok dar.
Yani dün bayağı bir organizma izledik. Muazzamdı. Derbiyle ilgili konuşulacak.
Ya hatrı kalır. Bu maçı da atlamayalım. Aston Nottingham Forest.
Aa, kendi aramızda da konuştuk onu.
Bence bunu da kendi aramızda da konuştuk. Bu da çok iyi maçtı. Aston 2-1 kazandı ama hani Futbol keyfini yaşattı maç bize, onu söyleyeyim.
8 gol olsa, 10 gol olsa, 1-1 bitse, 1-0 bitse de her şeyle muazzam maçtı. Sadece şunu bir yere not etmek lazım. Abi Aston Villa'ya Rashford geldikten sonra öndeki oyuncu grubunun tamamında aşırı bir oyun ritmi değişimi var ve aralarındaki futbol zekasında inanılmaz bir telepatiklik oluşmaya başladı. Asensio iyi oynuyor, Rashford iyi oynuyor. Ya giren çıkanı iyi oynayan bir takım bu tempoya ayak uyduramadı bir yerden sonra ilk defa Nottingham Forest.
Şimdi artık Şampiyonlar Ligi'nde artık göreceğiz bakalım Aston Villa'yı ve Emery'i. Toparlıyoruz abi. Ağzına sağlık.
Allah Tolga'ya kolaylıklar versin diyelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Herkese mutlu haftalar. Görüşürüz.